Otomatik eşleştirmeyi açıp sanhok bootcamp yapacağım. Ben güzel bir takım olacağımızı düşünüyorum.
I think the girls with their nails done now.
Nasıl lan?
Girls with their
Hadi lan oradan nasıl düşmedi o?
nails done.
Sıkıntı yok, çok iyiyiz abi. Gösterme panda hiçbir şekilde.
Girls with their nails done.
Olay bizde. Herkese selamlar sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Bugün otomatik eşleştirmeyi açıp sanhok bootcamp yapacağım. Bakalım bize kimler kimler eşlik edecek, nasıl bir maç olacak çok merak ediyorum. Uzun zamandır rastgele eşleşmeye gitmiyorum. Hepinize keyifli seyirler. Bana da bol bol şanslar. İyi mi kim kapalıymış. Bir panda, bir akrep ümit, bir de Melisa Balkaya geldi. Hadi bakalım. Ben güzel bir takım olacağımızı düşünüyorum. Ama onları önce ikna edip bootcamp atlatmam lazım kanka. Beni tanırlar, satlarlar diye düşünüyorum. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Çok beni duymadılar herhalde arkadaşlar.
Nasılsın abi?
Aha konuştu. İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin.
Abi seç atsam kabul eder misin?
Annem. Ayarlarız onu, ayarlarız. Önce bir maç oynayalım bir. Nasıl gidiyor hayat?
Ya iyi iyi.
Bootcamp'e atlasak olur mu? Herkes okeyse.
Özüm. Aa, okey okey.
Tamam hadi bakalım. Nerelisiniz?
Azerbaycanlı.
Neresinden?
Tabi abi.
Atlıyoruz. Kendinize güveniyor musunuz?
Abi kabul edersen de oynamazsın. Ondan sonra.
Hadi bakalım, şansımız bol olsun.
İsteğimi kabul eder misin?
Ederim ederim, sıkıntı yok, canını yedim. Sıkıntı yok, ederim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bir inip ortalığı dağıtmaya çalışalım.
İyi.
Oha, çok kalabalık. Ama önce bizim bir tane silah bulmamız lazım. Nasıl durum? Buldunuz mu silah milah?
Yok abi yok yok.
Dikkatli olun.
Abi sen benim kardeşimsin abi.
Teşekkür ederim, sen de benim kardeşim. Azerbaycan sevgiler, selamlar olsun.
Abi sen
Hadi gidelim mi?
çok sağ ol abi.
Yargı dağıtmaya gidelim hadi.
Abi silah yok değil silah.
Tamam, oradan bulduğum bir şeyi de koş yola.
Ay,
Bende de çok bir şey yok. Geliyor musunuz?
oy ya bu ne sana geldim abi. Geliyorum.
Dikkatli olalım. Bu maç bizim.
Düşman görüldü.
Her şey yolunda mı? Orta binaya dalalım mı?
Evet abi.
Aslanlar.
Watch out!
Abi abi ya.
Panda geldim. Biriniz pandayı kurtarın, ben içeri daldım adamlara.
A-
Hadi aslanlarım benim.
Ben kurtarıyorum.
Burada burada. Girdim.
I need consumables.
Bunlar bize küfür etmiyor. Panda cam basacağım bir şeyler var mı?
Ay kim de var abi.
Vereyim mi?
Yok abi yok yok bunda.
Panda zeminden biri geliyor. Burada biri var. Önünüzde. Dışarıda. Dikkatli ol.
I need consumables.
İçeride biri var.
Okey geldik.
Yukarıda. <laughs> Bitirdi beni direkt.
Ay, sen niye konuşmadın önce ya? Köşede mi?
Ve ben de girdiğim gibi gördüm. Aynen köşede odada saklanıyor.
Bomba geldi. Oo. Arkaya atladı kaçıyor. Tamam aldım ama vallahi kusura bakma.
Ha, sıkıntı değil.
Ha bunda AVM varmış.
Sen gerçekten mezarcı mısın?
Ha, bir tık.
Ay, evet evet. Abi kardeşim sen.
Efendim. Sen de öyle kardeşim benim, cansın ya.
Ne isteğimi kabul edin ha.
He?
İsteğimi istek atsam kabul eder misin?
Evet ben sana arkadaşlık isteği atacağım. Tamam sen kabul et tamam.
Evet.
Bak burada M24 AUG var, gel almak istersen.
Yaxşı abi.
Burada M24 ve AUG.
Enemies ahead!
Bot ya. Arkamızda birileri var. Dönelim mi oraya?
Dönelim. Evet abi.
Hadi bakalım. Eksiğiniz var mı? Ha, vereyim. Eksik var mı? Panda.
I'm out.
Panda.
Need ammo. Need ammo.
6x var bende, isteyen var mı?
Allah ben alabilirim ya.
Vereyim hemen onu da.
Nerelisiniz? Biri Azerbaycanlı, diğerleri?
Ben de 61'den belli olduğu gibi Trabzonluyum.
Ben Bursa'dayım.
Bursa ve Trabzon çok güzel. O iyi drop shot. Önümde bekliyorlar. Destek var mı bana?
Çok iyisin. Şu aşağıdaki hangarlarda biri daha var. Bana...
Abi bu oyundan sonra ben takım alar mısın?
Efendim?
Bu oyundan sonra ben takım alar mısın abi?
Bu oyundan sonra büyük ihtimalle oynamam ama ben şey yaparım.
Bir
Hani bir kerelik odaya mı al diyorsun? Olur, alırım alırım, sıkıntı yok. Ama maça oynamam büyük ihtimalle, çıkarım.
istek atar ya. İstek atarsan değil mi abi?
Atacağım bebeğim, atacağım, sıkıntı yok.
İstek atar mısın?
Rahat ol. O iş bende. Sana istek atacağım, kabul edersin. Burada önümüzde bir yerde birileri var. Aha gördüm sağ tepede. Burada bir şey görür gibi oldum ya.
Enemies ahead.
Sağımda motor var.
Abi.
Nasıl lan? Hadi lan oradan nasıl düşmedi o? Tepeye kaçtı, orada cam basıyordur o, gel.
Enemies ahead.
Ama alan orada değil ki, gitmeye gerek yok. Gel geri gidelim, boş ver. Kaptırdım ben kendimi, gidiyormuşum. Alana gidelim, gel alana. Bin alalım.
Abi iyi oynuyorsun abi.
Ha?
İyi oynuyorsun. İyi oynuyorsun abi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok sağ ol. Sen de iyi oynuyorsun. Birlikte güzel bir takım olduk.
Tamam abi. Abi çok Türkçe konuşabilmiyorum.
Biliyorum biliyorum, önemli değil dostum. Gönüller bir olsun. Elisa'yı kaybetmesek iyiydi ya.
Olsun. Ben şu an izlemekten daha çok zevk alıyorum.
Evet.
<laughs>
Üzüldüm mü?
<laughs> Hala böyle şaka gibi geliyor.
Bu maç win
Bana
Bize denk
alır.
de.
gelmek.
Evet, biraz bazen oluyor öyle ya. Şaşırıyorsun ha.
Bana de.
İlk başta ismini falan gördüm. Herhalde dedim dalga geçiyor falan.
Aşağıda araba var. Araba geldi buraya. Tank tank. Büyük tank var ya. Kim dalga geçiyor?
Ya hayır, hani böyle isimlerini yapıyorlar ya size benzer falan.
Ha evet.
Dedim öyle bir şey herhalde. İstek atıyorsunuz falan, kabul etmedim. Sonra baktım ses aynı.
Ha aynen.
Evet.
Ya çok var öyle ya dolandırıcı. Sırf popülerlik kasabilmek için ya da insanları dolandırmak için böyle saçma şeyler yapıyorlar.
Marked a location.
Ya evet var bayağı.
Of, şurada çatışma var.
Abi.
75'e dönün.
Enemies ahead.
Abi.
Kim bu? Batu diye bir çocuk.
Abi ben RP alabiliyorum.
<laughs>
Ay.
Sıkıntı yok, çok iyiyiz abi. Uzaktaki adamlar da buraya doğru gelecek 105'te 115'te.
Çok iyi değil, efsanesin.
Abi herkese UC diyor musun?
Galiba düşeceğim bu sefer. Çok yakına gelmiş o adamı görmeniz lazım ya. Gördüm.
Hayda.
Vuracağım o adamı, %100'ü var. Burada adam dostum.
Enemies ahead! Watch out! Watch out!
Elinize sağlık.
Senin de abi iyi oynuyor musun?
Biraz iyi oynuyorum. Ya da şöyle söyleyeyim.
Abi bana
Ciddiye aldığım zaman iyi oynuyorum kanka. Ciddiye almazsam çok iyi oynayamıyorum. <laughs> Böyle dalga geçiyorum bazen böyle hani kolay vurabileceğim adamla oynaşırken ölüyorum falan bazen.
bana hiç uçak atmıyorlar.
Efendim?
Uçak. Bana hiç uçak atmıyorlar.
Kanka özür dilerim vallahi anlayamadım ya. Allah,
Deyirəm abi mənə heç araç atmıyorlar.
sana AVM mi lazım?
Araç.
Vereyim mi? Anlamadım.
Hayır, maşın atmıyorlar bana.
Ha seninle maç atmıyorlar. Ha.
Maşın abi maşın. Araç.
Seninle oyun mu oynamıyorlar anlamadım.
Evet abi.
Ha anladım tamam. Yok kanka işte oynadık. Ben bunu izniniz olursa YouTube'a da atarım. Bu da hatıra olarak kalır.
Evet.
Dersiniz. Oradan arkadaşın çok olur merak etme. Ben senin ID'ni gösteririm. İnsanlar seni ekler oynarsınız. Azerbaycanlı kardeşimiz çok var bizi izleyen. Bak burada adamlar var dikkat et tamam.
Enemies ahead!
Evet abi. Abi bana
Melisa bu arada seni ekleyip rahatsız edenler olabilir. Çünkü isminin yazılışı kolay. İstersen ben sana UC göndereyim, ismini değiştirebilirsin. Problem olacaksa senin için.
<laughs> Teşekkür ederim.
abi.
Yok, engellerim. İsim kartım var ya. Değiştiririm.
Abi.
Efendim.
Ben o ver atabilir misin?
Atarım atarım atarım. Yapmayayım mı?
Şimdi Allah şu maçı bir kazanalım. Gerisi kolay.
Evet abi.
Kaç kill var panda?
Sıfır.
Tamam, 1 kill vurursan sana 660 UC atacağım. Tamam, 1 kill. 2 kill vurursan daha fazla atacağım.
Abi.
Öldüm lan, hayır ya.
Marked a location.
Gelme gelme kanka, gelme. Göremez o beni.
Abi üzüldüm abi. Abi üzüldüm abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kalkarız, çok rahat kalkarız, korkmayın. Akrep sen kurtar, savaş kanka, bizi kurtarır şey. Geliyor geliyor, bu tarafa geç, bu tarafa geç, bu tarafa geç, kaldır. Gösterme gösterme panda, kaldır. Tamam, olay bizde. Gösterme panda hiçbir şekilde, olay bizde. Çıkarız.
Yok ya.
Aga be.
Ay.
Ah, çok üzüldüm ya. Elinize sağlık kanka.
Abi bana maşın.
Ya şuna bak kanka, yerde yatıyorlarmış orada ya.
Sağlık olsun.
Aynen aynen aynen, sağlık olsun. Dur ben sizlere ekleyeyim.
Abi abi istek atar mısın?
Atıyorum hemen.
Abi ben
Geliyorum geliyorum. Ya 6. olduk. 18 leş var. Sağlık olsun. Takıma davet diyelim. Şöyle onlar da davet edilsin arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Aynen. Selamun aleyküm. Tekrardan.
Aleykümselam.
Panda.
efendim.
Seni ekleyebilmeleri için ID'ni gösterdim, tamam mı? Eklerler. Azerbaycanlı arkadaşlar, birlikte maç oynarsınız.
E,
Ayrıca sizleri ekliyorum ben şimdi.
abi ben
Heh, bir saniye. Sizlere arkadaşlık isteği gönderdim ben.
abi ben o misin abi?
Hemen hallediyorum. Bu C hediye etmemi isteyen varsa edebilirim.
Boşu boşuna paranı harcama.
Abi ben abi ay abi ben atar mısın?
Sana atıyorum, sana atıyorum şey panda. Ya oradan çıkardık çok rahat. Nasıl başaramadık bilmiyorum ya. Bazen oluyor öyle.
Ya ortada kaldınız. Arkadan şey geldiler.
Arkadaki yatana gittik ya.
Aynen.
Abisi benim bir bağ kızım var da.
Teşekkür ederim abi. Bana araba atar mısın? Atabilir misin?
Arkadaşlarını göstermek için mi yapıyorsun?
Evet abi. Abi.
Hani.
Kardeşim UC için teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek ya, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim abi. Üzeri için.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Dikkat edin kendinize, tamam.
Abi üreysen sen.
Tamamdır.
Kardeşsin.
Çok sağ olasın.
Adamsın. Melisa sana da gönderdim galiba. Geldi mi?
Evet, çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
<laughs> Önemli değil.
Yani keşke bunun yerine benim adıma bağış falan yapsaydın daha iyi olurdu gerçekten.
Merak etme. Birçok kişi adına ben zaten çok çok bağış yapan birisiyim. O yönden de için rahat olsun.
Ay, valla çok
Sıkıntı yapma. İsmini değiştir. Çünkü çok fazla ekleyen olur. Ben yarın bunu 11'de paylaşırım YouTube'da. Çok ekleyen olur. Rahatsız edici şeyler olabilir.
tamam.
Bazen.
Hı hı.
Tamam bakalım.
Tamam, çok teşekkür ederim oyun için. Seninle tanışmak çok büyük bir zevk.
Hadi.
<chuckles>
Allah'a emanet ol. Kendine bak.
İyi akşamlar.
İyi Ramazanlar. Çok Bay bay.
İyi Ramazanlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gayet güzel, eğlenceli, başarılı bir maçtı. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like atmadıysanız bir like atın arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz bir abone olun. Abone olmak çok zor değil mi üstad? Bir abone ol, bir de like at. Kendine de çok ama çok iyi bak. Tamam mı? Oruç tutanların oruçlarının kabul olması dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Win alsak iyiydi ya. Win alsak iyiydi ya.